Muhterem kardeşlerimiz, yeni hicri yılımız mübarek olsun. Cenab-ı Hak'tan bu mübarek seneyi dinimize, vatanımıza, milletimize ve bütün İslam alemine hayırlı, huzurlu, feyizli kılmasını niyaz ederiz. Rabbimiz cümlemizi ömür takvimimizden düşen yaprak hikmetiyle derinleşerek yaşadığı her anı en hayırlı amellerle ihya edebilmeyi ve salih kullardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hasreten bu mübarek yeni senemiz Rabbimiz lütfu ile mazlumların sessiz feryatlarına teselli olur, imdad eyler Rabbimin lütfuyla. Her dünyaya gelen bir takvimle geliyor. İnsan da öyle, hayvanat da öyle, nebatat da öyle. Her gün takvimden bir yaprak kopuyor. Geçen sene aramızda olan bazı dost, akraba, abilerimiz vardı. Onlar bu sene yok. Bir meçhullerin içinde hayatımız devam ediyor. Cenab-ı Hak son nefesimizi, son anımızı bildirmiyor. Ve her an hazırlıklı olabilmek. Cenab-ı Hak yine bu, bu mübarek günler için, mübarek geceler için bize her seherde bir ikaz halinde. Demek ki her seher, her fecirde uyandığımız zaman Ya Rabbi diyeceğiz. Bir tefekkür içinde bugün bize hayat defterinden bir sayfa daha açtın, takvimden bir yaprak daha açtın. Acaba ben bugünü ben nasıl dolduracağım? Ne kadar kendime, ne kadar kendimin dışında Allah rızası için. Kiramen katiben neler yazıyor? Dosyamızda kıyamet günü ikra kitabı kitabını oku bugün nefsin kâfir dediği zaman nelerle karşılaşacağız? Velhasıl hayat ırmağı çok hızlı olarak akıyor. İşte bir sene bitti, bir seneye daha girdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim ümmetimin başı da hayırdır, sonu da hayırdır. Cenab-ı Hak inşallah bizi hayırlı ümmetten olmamızı Cenab-ı Hak ihsan eyler.